Ünlü bir bilim insanı olan Dr. Joe Dispenza, insan potansiyelinin sınırlarını zorlayan çalışmalarıyla tanınır. Sahip olduğumuz en büyük güç, bir sonraki anda kim olacağımızı seçme gücüdür demiştir. Bu sözler sadece motive edici bir alıntı değil, insan olarak potansiyelimiz hakkında temel bir gerçeği yansıtıyor. Kendi içimizdeki inanılmaz gücü, değişme, büyüme ve aklımıza koyduğumuz her şeyi başarma gücünü çoğu zaman hafife alıyoruz. Bu güç, kendimize olan şüphe içinde sıkışıp kaldığımızda uykuda kalır. Ancak kendimize inandığımızda uyanır. Her birimizin içinde bulunan sınırsız olasılıkları keşfetmekle ilgilidir. Bu olasılıklar, hayal gücümüz ve inançlarımızla şekillenir. Dr. Joe Dispenza, sinir bilim ve insan potansiyeli konusunda ünlü bir uzman olarak, hayatını bu gücün nasıl açığa çıkarılacağını anlamaya adamıştır. Çalışmaları bize düşüncelerimizin ve inançlarımızın gerçekliğimizi tam anlamıyla şekillendirdiğini gösteriyor. Zihnimizin gücünden yararlanarak sınırlamalardan kurtulabilir ve amaç ve doyum dolu bir yaşam yaratabiliriz. Birlikte çıkacağımız yolculuk budur. İçinizdeki gücü ortaya çıkarma ve hayallerinize ulaşma yolculuğu. Bu yolculuk, kendinizi keşfetme ve potansiyelinizi gerçekleştirme sürecidir. Her adımda kendinize olan inancınızı güçlendirecek ve hayatınızı dönüştürecek araçlar edineceksiniz. Bu süreçte düşüncelerinizin ve inançlarınızın gücünü keşfedecek ve onları en yüksek potansiyelinize ulaşmak için kullanacaksınız. Haydi, birlikte bu yolculuğa çıkalım ve içinizdeki gücü ortaya çıkararak hayallerinize ulaşalım. Kendinden şüphe duymak bir hırsız gibidir. Hayallerimizi, güvenimizi ve neşemizi çalar. Kulağımıza yalanlar fısıldar, bize yeterince iyi, yeterince zeki veya yeterince güçlü olmadığımızı söyler. Bu olumsuz düşünceler, tutkularımızın peşinden gitmemizi ve tam potansiyelimize ulaşmamızı engelleyebilir. Ama işte iyi haber, özgüven eksikliği müebbet hapis cezası değil. Bu olumsuz düşüncelere meydan okumayı ve onları olumlu, güçlendirici inançlarla değiştirmeyi seçebiliriz. Her şey, zihnimizdeki sürekli konuşmalar olan öz konuşmamızın farkına varmakla başlar. Kendimizi mi küçümsüyoruz yoksa kendimizi mi yüceltiyoruz? Olumsuz kalıpları belirledikten sonra onları değiştirmeye başlayabiliriz. Tarih, kendilerine inanarak zorlukların üstesinden gelen ve olağanüstü şeyler başaran ilham verici bireylerle doludur. Zorlu bir çocukluğun üstesinden gelerek bir medya devi olan Oprah Winfrey'i düşünün ya da Harry Potter kitapları dünyayı büyülemeden önce defalarca reddedilen J.K. Rowling'i düşünün.
Bu bireyler insanüstü varlıklar değil, öz inanç gücünden yararlanan sıradan insanlardır. Hayatlarına özgüven eksikliğinin yön vermesine izin vermeyi reddettiler ve bunun yerine kendi vizyonlarına inanmayı seçtiler. Onların hikayeleri bize, koşullarımız ne olursa olsun, kendimize inandığımızda, bizlerin de zorlukların üstesinden gelebileceğimizi ve büyüklüğe ulaşabileceğimizi öğretiyor. Özgüven inşa etmek bir bahçe yetiştirmek gibidir. Tıpkı bir bahçenin büyümesi için zamana, sabra ve doğru koşullara ihtiyaç duyması gibi, özgüven de aynı şekilde gelişir. Beslenme, özen ve sürekli çaba gerektirir. Her gün kendimize biraz daha güvenmek için küçük adımlar atmalıyız. Her şey, küçük, ulaşılabilir hedefler belirlemekle ve yol boyunca başarılarımızı kutlamakla başlar. Bu hedefler bizi motive eder ve ilerlememizi sağlar. Ne kadar küçük olursa olsun, her başarı kendimize olan inancımızı güçlendiren bir yapı taşıdır. Bu küçük zaferler, büyük özgüvenin temelini oluşturur. Kendimizi olumlu etkilerle kuşatmak da çok önemlidir. Pozitif insanlar ve destekleyici çevreler, özgüvenimizi artırır. Bizi yücelten ve bize ilham veren insanlarla zaman geçirin. Bu, kendimize olan inancımızı pekiştirir ve bizi daha güçlü kılar ve olumsuzluğa maruz kalmanızı sınırlayın. Negatif düşünceler ve stres, özgüvenimizi zayıflatabilir. Unutmayın, en çok zaman geçirdiğiniz insanlar gibi olursunuz. Bu yüzden sizi destekleyen ve motive eden insanlarla çevrili olun. Kendinize özen gösterin ve esenliğinizi ön planda tutun. Zihinsel ve duygusal sağlığınıza dikkat etmek, özgüveninizi artırır. Fiziksel, duygusal ve zihinsel olarak iyi hissettiğinizde, güveniniz doğal olarak parlar. Sağlıklı bir yaşam tarzı, özgüvenin temel taşlarından biridir. Görselleştirmenin gücü, geleceğinizi resmetmek. Görselleştirme sadece hayal kurmakla ilgili değildir. İstediğimiz hayatı yaratmak için güçlü bir araçtır. Hedeflerimize ulaştığımızı canlı bir şekilde hayal ettiğimizde, zihnimizi ve bedenimizi başarıya hazırlıyoruz. Gözlerinizi kapatın ve her zaman arzuladığınız bir şeyi başardığınızı hayal edin. Sanki şu anda oluyormuş gibi heyecanı, neşeyi ve tatmin duygusunu hissedin. Bu uygulama, bilinçaltı zihninize güçlü sinyaller göndererek, vizyonunuzu gerçeğe dönüştürmek için gerekli adımları atmanızı daha olası hale getirir. Unutmayın, zihniniz ona ne söylerseniz ona inanır. 6. Bölüm. Başarısızlığı bir basamak taşı olarak benimsemek. Başarısızlık korkusu felç edici olabilir. Risk almamızı ve rahat bölgelerimizin dışına çıkmamızı engeller. Peki ya başarısızlığı bir son değil, başarıya giden bir basamak taşı olarak görseydik? Her aksilik, her hata, öğrenmek ve büyümek için bir fırsattır.
Başarısızlığı yolculuğun bir parçası olarak benimsediğimizde daha dirençli ve becerikli hale geliriz. Unutmayın, en başarılı insanlar bile yol boyunca sayısız engelle karşılaşmıştır. Önemli olan başarısızlıktan kaçınmak değil, ondan ders çıkarmak ve bizi ileriye taşıyacak bir yakıt olarak kullanmaktır. 7. Bölüm İnancın Bilimi. Beyninizi yeniden şekillendirmek. Beynin yaşamımız boyunca değişme ve uyum sağlama yeteneği olan nöroplastisite, inanç gücünün bir kanıtıdır. Beynimiz, deneyimlerimize ve düşüncelerimize yanıt olarak sürekli olarak yeniden şekillenir ve yeniden yapılandırılır. Bu, beynimizin inanılmaz bir esneklik ve adaptasyon kapasitesine sahip olduğunu gösterir. Sürekli olarak olumlu düşüncelere ve inançlara odaklandığımızda, beynimizi tam anlamıyla başarı için yeniden programlarız. Olumlu düşünceler, beynimizde yeni sinir yolları oluşturur ve bu yollar zamanla güçlenir. Düşüncelerimiz sinir yolları yaratır ve belirli bir yolda ne kadar çok ilerlersek, o kadar güçlü ve köklü hale gelir. Bu süreç, beynimizin öğrenme ve gelişme kapasitesini artırır. Bu, bilinçli bir çabayla olumsuz düşünce kalıplarını olumlu olanlarla değiştirebileceğimiz anlamına gelir. Olumsuz düşünceler, yerini olumlu ve yapıcı düşüncelere bıraktığında, beynimizdeki sinir yolları da buna göre yeniden şekillenir. Kendimize ve yeteneklerimize inanmayı seçerek, büyümemizi ve başarımızı destekleyen yeni sinir yolları yaratırız. Bu yeni yollar, bizi daha güçlü, daha dirençli ve daha başarılı kılar. Beynimiz, sınırlama değil, olasılık için programlanmış hale gelir. Bu, potansiyelimizi gerçekleştirmek ve hayallerimizi gerçekleştirmek için sınırsız bir kapasiteye sahip olduğumuz anlamına gelir. Olağanüstü şeyler başarabilirsiniz. İçinizdeki inanılmaz gücü asla küçümsemeyin. Hayal edebileceğinizden çok daha fazlasını başarabilirsiniz. Ne kadar büyük veya küçük olursa olsun, hayallerinize inanın. Öğrenme, büyüme ve karşınıza çıkan her zorluğun üstesinden gelme yeteneğinize inanın. Geçmiş hatalarınız veya mevcut koşullarınızla tanımlanmıyorsunuz. Bugün verdiğiniz kararlarla tanımlanıyorsunuz. Kendinize inanmayı seçin. Tutkularınızın peşinden sarsılmaz bir kararlılıkla gitmeyi seçin. Dünya, eşsiz yeteneklerinizi ve becerilerinizi paylaşmanızı bekliyor. 9. Bölüm, Başarıya giden yolculuğunuz şimdi başlıyor. Başarıya giden yolculuk düz bir çizgi değildir. İniş çıkışlarla dolu dolambaçlı bir yoldur. Zorluklar, aksilikler ve şüphe anları olacaktır. Ama unutmayın, yalnız değilsiniz. Kendinizi destekleyici insanlarla çevreleyin, inanç gücünü benimseyin ve asla kendinizden vazgeçmeyin. Başarıya giden yolculuğunuz, tek bir adımla, kendinize inanma kararıyla şimdi başlıyor. Bu adımı bugün atın ve imkansızın nasıl mümkün olduğunu izleyin.
İçinizde aklınıza koyduğunuz her şeyi başarmak için bir güç var. Her şey kendinize ve yeteneklerinize inanmakla başlar. Özgüven, başarının temelidir. Kendinize inandığınızda güven yayarsınız ve olumlu fırsatları çekersiniz. Plasebo etkisi, kendinizi iyileştirme gücüne sahip olduğunuzun kanıtıdır. Bu alıntı, insan zihninin inanılmaz gücünü vurgular. İnançlarınız gerçekliğinizi şekillendirir. Başarabileceğinize inandığınızda, bir potansiyel kaynağına dokunursunuz. İçinizdeki gücü ortaya çıkarmanın ve her zaman hayalini kurduğunuz hayatı yaratmanın zamanı geldi. İnanılmaz şeyler yapabilirsiniz. Kendinize ve sahip olduğunuz her şeye inanın. Başarıya giden yol tek bir adımla başlar. Özgüven adımı. Öz şüphe yaygın bir insan deneyimidir. Herkes zaman zaman kendini yetersiz hissedebilir ve bu tamamen normaldir. Hepimizin kendimizi ve yeteneklerimizi sorguladığımız anlar vardır. Bu anlar, kendimizi daha iyi tanımamıza ve potansiyelimizi keşfetmemize yardımcı olabilir. Öz şüphenin büyüme sürecinin doğal bir parçası olduğunu hatırlamak önemlidir. Bu, kişisel gelişim yolculuğumuzun bir parçasıdır. Bu, konfor alanınızın dışına çıktığınızın ve daha fazlası için çabaladığınızın bir işaretidir. Yeni deneyimlere açık olmak büyümenin anahtarıdır. Hayatınızda rahatsız değilseniz, değişmiyorsunuz demektir. Rahatsızlık, değişimin ve ilerlemenin bir göstergesidir. Değişim zor olabilir ve bu süreçte biraz öz şüphe duymak doğaldır. Bu duygular sizi daha güçlü ve dirençli kılabilir. Bu duyguları büyüme fırsatları olarak kucaklayın. Her zorluk, bir öğrenme ve gelişme fırsatıdır. Şüphelerinizi kabul edin, ancak sizi engellemelerine izin vermeyin. Şüphelerinizin siz olmadığını unutmayın. Onlar sadece geçici düşüncelerdir. Hayal edebileceğinizden çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Kendinize inanın ve adım atın. Öz şüphenin sizi felç etmesine izin vermek yerine, onu sizi ileriye götürecek bir yakıt olarak kullanın. Bu şekilde her engel bir fırsata dönüşebilir. İnançlarınızın gerçekliğiniz üzerinde derin bir etkisi vardır. İnançlarınız, dünyayı nasıl algıladığınızı ve ona nasıl tepki verdiğinizi şekillendirir. Bu, hayatınızın her alanında kendini gösterir. Nörobilim, düşüncelerimizin ve inançlarımızın beynimizin yapısını ve işlevini gerçekten değiştirebileceğini göstermiştir. Buna nöroplastisite denir. Beynimiz, yeni düşünce kalıplarını ve inançları benimseyerek sürekli olarak kendini yeniden şekillendirebilir. Nörobilimdeki en son araştırmalar, beyninizdeki nöronları tetikleyen ve ateşleyen şeyin bilginin tekrarı olduğunu söylüyor. Bu, öğrenme ve alışkanlıkların oluşumu için kritik bir süreçtir. Olumlu düşüncelere ve inançlara odaklanarak beyninizi kelimenin tam anlamıyla başarı için yeniden programlayabilirsiniz.
Meditasyon, olumlu onaylamalar ve motivasyonel konuşmalar bu süreçte yardımcı olabilir. Olumsuz bir düşünce yerine olumlu bir düşünceyi her seçtiğinizde özgüveninizi güçlendirirsiniz. Bu, zamanla daha güçlü ve dirençli bir zihin yapısı oluşturmanıza yardımcı olur. Beyniniz, deneyimlerinize ve düşüncelerinize bağlı olarak sürekli değişiyor ve adapte oluyor. Her yeni deneyim ve düşünce, beyninizde yeni bağlantılar oluşturur. Zihninizi olumlu, güçlendirici inançlarla beslemek için bilinçli bir çaba gösterin. Bu, hayatınızda daha fazla mutluluk ve başarıya yol açabilir. Unutmayın, şu anda sahip olduğunuz inançlara bağlı değilsiniz. Onları değiştirme gücüne sahipsiniz. Bu güç, hayatınızı dönüştürme potansiyeline sahiptir. Değişim hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır. Bazen rahatsız edici olabilir, ancak aynı zamanda büyüme ve dönüşüm için bir fırsattır. Değişmek, çevrenizden daha büyük düşünmektir. Hedeflerinize ulaşmak için konfor alanınızın dışına çıkmaya ve yeni deneyimleri kucaklamaya istekli olmalısınız. Hayatınızda küçük değişiklikler yaparak başlayın. Yeni şeyler denemek ve yeni insanlarla tanışmak için kendinize meydan okuyun. Değişimi ne kadar çok kucaklaşırsanız, o kadar kendinden emin ve dirençli olursunuz. Büyüme ve dönüşümün nadiren konfor alanında gerçekleştiğini unutmayın. Bilinmeyeni kucaklayın ve karşınıza çıkan her türlü zorluğun üstesinden gelmek için güce ve dirençliliğe sahip olduğunuza güvenin. 5. Bölüm: Düşüncelerin gücü. Düşünceleriniz inanılmaz derecede güçlüdür. Duygularınızı, eylemlerinizi ve nihayetinde gerçekliğinizi şekillendirme yeteneğine sahiptirler. Düşünceleriniz gerçekliğinizi yaratır. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız düşüncelerinizi değiştirerek başlamanız gerekir. Gün boyunca düşüncelerinizin farkında olun. Çoğunlukla olumlu mu, yoksa olumsuz mu? Geçmişe mi, yoksa şimdiki ana mı odaklanıyorlar? Düşünce kalıplarınızın daha fazla farkına vardıktan sonra, üzerinde durmanıza izin verdiğiniz düşünceler hakkında bilinçli seçimler yapmaya başlayabilirsiniz. Sizi güçlendiren, ilham veren ve hedeflerinize yaklaştıran düşünceleri seçin. Unutmayın, düşüncelerinizi seçme gücüne sahipsiniz. Akıllıca seçin. Görselleştirme ve gerçekleştirme. Görselleştirme, arzularınızı gerçekleştirmenize yardımcı olabilecek güçlü bir araçtır. Zihninizde net bir resim oluşturduğunuzda, bu resim bilinçaltınıza derinlemesine işler. Başarmak istediğiniz bir şeyi görselleştirdiğinizde, zihninizde onun net bir zihinsel resmini oluşturursunuz. Bu zihinsel resim, hedeflerinize ulaşmanız için size rehberlik eder. Bu, bilinçaltınızı başarı için programlamaya yardımcı olur. Bilinçaltınız, bu net resimlere göre hareket eder ve sizi doğru yöne yönlendirir.
Kuantum alanı ne istediğinize yanıt vermez. Kim olduğunuza yanıt verir. Bu nedenle, kim olduğunuzu ve ne istediğinizi net bir şekilde bilmek önemlidir. Görselleştirmeyi güçlü duygularla ve arzularınızın size doğru yolda olduğuna dair derin bir inançla birleştirdiğinizde, tezahür sürecini güçlendirirsiniz. Duygularınız, görselleştirmelerinizi daha güçlü kılar. Hedeflerinizi temsil eden resimler ve kelimelerle bir vizyon panosu oluşturun. Bu pano, hedeflerinizi her gün hatırlamanıza yardımcı olur. Her gün birkaç dakikanızı hayallerinizi gerçekleştirirken kendinizi görselleştirerek geçirin. Bu, hedeflerinize ulaşma sürecinizi hızlandırır. İstediğiniz sonucu ne kadar canlı görebilir, hissedebilir ve deneyimleyebilirsiniz, onu gerçekliğinize o kadar çok tezahür ettirme olasılığınız artar. Bu canlılık, arzularınızı gerçeğe dönüştürmede kritik bir rol oynar. Minnettarlık ve takdir. Minnettarlık yayabileceğiniz en yüksek titreşimlerden biridir. Hayatınızdaki iyi şeylere odaklandığınızda, minnettar olmak için daha iyi şeyleri çekersiniz. Minnettarlık, almanın nihai halidir. Minnettarlığı günlük olarak uygulamayı alışkanlık haline getirin. Her güne minnettar olduğunuz 3 şeyi yazarak başlayın. Gün boyunca, hayattaki basit şeyleri takdir etmek için birkaç dakikanızı ayırın. Sıcak bir fincan kahve, güzel bir gün batımı, kahkaha sesi. Minnettarlık tutumu geliştirmek, odağınızı sahip olmadıklarınızdan sahip olduklarınıza kaydırarak, hayatınıza daha fazla bolluk ve neyi çeker. Unutmayın, mutluluk istediğinize sahip olmakla ilgili değildir. Sahip olduğunuzu istemekle ilgilidir. Engellerin üstesinden gelmek. Engeller hayatın bir parçasıdır. Büyüme ve öğrenme fırsatlarıdır. En büyük engeliniz, en büyük fırsatınızdır. Aksiliklerle karşılaştığınızda pes etmeyin. Bunun yerine, onları üstesinden gelinecek zorluklar olarak görün ve onları başarıya giden basamaklar olarak kullanın. Başarısızlığın başarının tersi olmadığını unutmayın. Yolculuğun bir parçasıdır. Başarılı her insan, kendi payına düşen zorluklar ve aksiliklerle karşılaşmıştır. Nihai başarınızı belirleyen şey, bu zorluklara nasıl tepki verdiğinizdir. Bir engelle karşılaştığınızda kendinize şunu sorun. Bu durumdan ne öğrenebilirim? Ve bu deneyimi nasıl büyüyüp ilerlemek için kullanabilirim? Değerlisin. Sevgiye, mutluluğa ve başarıya layıksın. Değerliliğinizden veya hayallerinizi gerçekleştirme yeteneğinizden asla şüphe etmeyin.
Dünyayla paylaşmak için burada olduğunuz benzersiz bir dizi yetenek ve yeteneğiniz var. Hak ettiğinize inandığınız anda, ona layık davranmaya başlarsınız. Başkaları sizden şüphe etse bile kendinize inanın. Sezgilerinize güvenin ve kalbinizi takip edin. En çılgın hayallerinizin ötesinde bir hayat yaratabilirsiniz. Unutmayın, güçlü bir yaratıcısınız. Arzuladığınız hayatı tasarlama ve tezahür ettirme gücüne sahipsiniz. Kendinize inanın, yolculuğa güvenin ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Değerlisiniz.